Ne iyi günler gördük ya.
Burası Çavdarlı Köyü.
Hepsini böyle tek tek al ki anı kalsın. Çavdarlı Köyü he.
Hey. Çavdarlı Köyü'nün caminin önü kavakların dibi.
Heh.
Ben Zikri Turan.
Ben Zikri Turan.
Dur, dur, hepinizi teker teker konuşturacağız şimdi. Kamera gidecek. Heh. Amca senden başlayalım.
Ben Reşitoğlu Yaşar Demir Pehlivan.
Yusufoğlu Rasim Çetin.
Mustafaoğlu Zikri Turan cami kapısında bütün arkadaşlarla resmimizi çektiriyor. Şen günümüz.
Şabanoğlu Fevzi Altun. Keskinoğlu Ahmet Altun.
Mecidoğlu Nihat Altun. Haşimoğlu Azmi Altun.
Nevzatoğlu Zeki Evran.
Devrişoğlu Nazım Altun.
Hasanoğlu Nedim Küçük Altun.
Allah.
Nevzatoğlu Fahri Evran. Remzi Bey'in arkadaşı.
Evet, ben de ben işte.
Ben de ben.
Ben de ben işte.
Şamiloğlu Cemil Yıldız.
Ben Çavdarlı Köyü'nden Servet Demir Pehlivan.
Çavdarlı Köyü İmam Hatibi Nursal Aymelek.
Ziyaret Köyü'nden Hanuoğlu Münir Yazar.
O duranları da konuştur orada.
Duranlar kimse onlara konuşturur.
Hadi.